Arkadaşlar merhabalar. Bugün endemik yayınlarıyla problem serimize devam ediyoruz. Bugün çözeceğimiz soru Ö S Y M'nin son yıllarda yani Milli Savunma Üniversitesi ve T Y T sınavında tercih ettiği formata uygun olduğunu düşünüyorum. Hemen sorumuzun çözümüne geçelim. Güven matematik dersi için iki yüz yapraklı konu anlatım testlerini ön ve arka kapak ekleyerek tel zımba ile birleştirip kitap haline getirmek istemektedir. Bizim ilk bu cümleden anladığımız arkadaşlar, elimizde iki yüz tane yaprak ve ön ve arka olmak üzere iki tane de kapak mevcut. Testlerde her yaprak sıfır nokta sıfır bir santimetre kalınlığında, kapaklar ise sıfır nokta sıfır iki santimetre kalınlığındaymış arkadaşlar. Yani bizim bir yaprağımızın kalınlığı bir bölü yüz santim. Bunu soruda vermiş. Bir kapağımızın kalınlığı da iki bölü yüz santim olarak soruda verilmiş. Güven ön ve arka kapak arasına bu iki yüz yapraklık testleri yerleştirip, yani arkadaşlar bizim üst üste iki yüz tane yaprak konu anlatım testimiz var. Şunların üst üste olduğunu düşünün. Önüne ve arkasına da birer kapak ekleyip, gördüğünüz gibi şu arkasına bunu da önüne ekleyip bir kitap oluşturmak istiyor. Bunları zımbalayarak, ama tel zımbanın kitaba giren kısmının uzunluğu sıfır nokta dört santim olduğu için zımba teli arkadaki bazı yaprakları delemez diyor. Buna göre ön ve arka kapak arasında zımba telinin delmediği kaç yaprak vardır diye bize sormuş. Şimdi arkadaşlar burada tabii ki yine denklemlerden yararlanacağız. Şu şekilde düşünelim. Zaten bizim hem önden delecek hem arkadan delecek. Arada kalan yaprak sayısı bize soruluyor. Şu şekilde değerlendirelim. Bizim zaten mecbur delmeye başlarken önce kapaktan delmeye başlayacak. Çünkü bizim, e, bu şurada bizim iki yüz tane yaprak konu anlatım testimiz var. Bunların önüne ve arkasına kapakları yerleştirdiğimizde bizim kapaktan delmeye başlamamız gerekiyor. Kapağımızın kalınlığı iki bölü yüz santim. iki bölü yüz santim. Peki bizim ne kadar deleceğiz biz bunu? Kaç tanesini deleceğiz? Bunu bilmiyoruz zaten. E bu da, e, bir, bir bölü yüz santim olduğu için bir çarpı x tanesini delecek bizim. bir bölü x santim bölü yüz. Ve toplamda arkadaşlar dört bölü on. Yani sıfır nokta dört santim demek dört bölü on demek. dört bölü on da ben yüz, e, on ile genişletmek istiyorum. on ile geliştirdiğim zaman kırk bölü yüz ediyor. Bu da toplamda kırk bölü yüz santim maksimum bu kadar delmeyecek mi arkadaşlar? Maksimum bu kadar delecek. Biz burada x'i aramaya çalışıyoruz. E, hemen x'imizi buradan bulabiliriz. Hemen, e, denklemimize devam edelim. iki artı x bölü yüz eşittir kırk bölü yüz ise yüzler birbirini götürür arkadaşlar bu eşikte. X'imiz de eşittir otuz sekiz gelir. Yani biz otuz sekiz tane mesela bunu önden deldiğimizi kabul edelim. Kapak ve kapak artı kapak artı otuz sekiz tane yaprağı delebiliyormuşuz bir delişte. Bunu önden, e bir de arkadaşlar bunu arkadan deleceğiz. Yani yine arka kapaktan da, yani şuraya ön kapak dersek şurada arka kapak olsun, artı otuz sekiz yaprakta delmek durumundayız. Çünkü ön ve arkadan sayı değişmeyecek arkadaşlar. Biz toplamda kaç tane yaprak delmiş olacağız? otuz sekiz artı otuz sekiz. otuz sekiz ile otuz sekiz topladığımızda yetmiş altı cevabına ulaşırız. Yani biz yetmiş altı tane yaprak delebiliyormuşuz. Peki bizim delemediğimiz kaç yaprak var arkadaşlar? Bence bizim toplamda iki yüz yaprağımız vardı. iki yüzden yetmiş altıyı çıkarttığımızda şurada çıkartalım.
iki yüzden yetmiş altıyı çıkarttığımızda yüz yirmi dört cevabına ulaşırız. Bu da Edirne şıkkı olur. Takıldığınız yerleri yorumlarda belirtebilirsiniz arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.